Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Almanya'da bu tarz sahalar bu küçük şehirlerde köy gibi, köy diyorlar genellikle, yani küçük yerler var, bazı yerler böyle altı bin, on bin, on beş bin, yirmi bin nüfuslu yerler var arkadaşlar. Böyle sahalar var mevcut. Futbol sahalar var. E, o köyün veya bölgenin bir futbol takımı vardır örneğin bu şekilde. Ee, ben de hakemlik sınavına geldim bugün. Hakemlik sınavına gireceğim. Ee, Almanya'da hakem herkes olabiliyor neredeyse. Yani internetten yazıp da buna benzer bazı yerler var. Bölgeden bölgeye değişiyor, yerden yere değişiyor tabii. Hani böyle yazıp da şey yapabiliyorsunuz işte. İnternetten bulup da yazıp da işte bu sınavları yapan yerler var. Kaç günlük, iki, üç, dört, beş günlük veya bir haftalık yoğun bir kurs oluyor genellikle. O kurstan sonra yavaş yavaş size şey yapıyorlar. Hem pratik olarak öğretiyorlar hem yazı üzerinde yazı sınavları yaparak öğretiyorlar size işi. Sonra da başlıyorsunuz hakemlik yapmaya. Ee, onun dışında şimdi örneğin hakemlikte gidiyorsunuz maça, gittiğiniz bölgede veya köye göre size uygulama üzerinden maç veriyorlar. Verdikleri maçlara göre işte küçük bir miktar alıyorsunuz. Bu küçük liglerde, alt ligler için diyorum. Yani böyle kırk elli avro falan gibi paralar alıyorsunuz cep harçlığı. Onun dışında en güzel artı yanı, hakem olduğun zaman Almanya'da bütün maçlara bedava girebiliyorsun. Ben bütün maçlara bedava gidebiliyorum. En son bir ara Münih Leipzig maçına gittim. otuz dakika izledim, sıkıldım, çıktım, evime gittim. Neden? Çünkü bedava hep girebiliyorsun yani, artık bir şeyi yok, bir heyecanı yok. İstediğin zaman gidip çıkabiliyorsun, girebiliyorsun. Yani bence bu güzel fikir. Almanya'da yaşayan arkadaşlar için diyorum. Bulun bir tane şey, bu sınav şeylerini bulun, yerlerini bulun. Sizin yaşadığınız bölgedeki büyük ihtimalle takım vardır. O takıma sizi yönlendirecekler. O takım da hemen direkt evet diyecek. Evet dediği için de orada hakem olacaksın. O takım sizin kıyafetlerinizi alacak, her şeyinizi alacak. Öyle bir şey yani. Bu kadar benden. Hadi iyi günler herkese. Güzel bir cumartesi diliyorum.